Merhabalar, ben Meltem, mentor, koç ve eğitmenim. Her çarşamba ve pazar günü saat on bir otuzda YouTube kanalımda yepyeni podcastlerle buluşuyoruz. Bugünkü konumuz kendi enerjini yönetmek. Birinci sorudan başlıyorum. Bir insan kendi enerjisini nasıl yönetebilir ve bunun en etkili yöntemleri nelerdir? Bir insanın yönetebileceği tek şey varsa o da kendi enerjisidir. Enerjisini oluşturan şeyler düşünce modelleri ve hissetme şeklidir. Yani kişi düşünce modellerini değiştirmeli, yönetmeli, kontrol etmeli ve onların üstesinden gelmeyi öğrenmelidir. Başka çare yok. Çünkü dikkat ederseniz düşünce duyguyu, duygu düşünceyi tetikliyor. Bir anda kendinizi kötü hissetmeye başladığınızda kendinizi daha kötü hissedeceğiniz düşünceler gelmeye başlıyor. Ya da bir anda kendinizi kötü hissettiren bir düşünceyi düşünmeye başladığınızda daha da kötü hissediyorsunuz. Şimdi burada bu söylediğim şeyleri anlamlı hale getirebilmek için kendinize ait sorumluluk alanınızı belirlemeniz gerekiyor. Sizinle ilgili olan şeyler ne? Hangilerini doğrudan siz yönetebilir ve değiştirebilirsiniz? Bu konuda netleşmenizi tavsiye ediyorum. Herkese, her şeye kontrol etme, hükmetme yetkimizin olmadığını bilmeniz gerekiyor. Bu enerji de dahil. Şimdi ben bu sözü söylediğim zaman bazılarınızdan şunu duyar gibiyim. Şimdi ama ben bazen işte çocuğum sınava hazırlanıyor, eşimin önemli bir görüşmesi var, kardeşime şu oluyor, anneme babama bu oluyor. Güzel enerjiler gönderiyorum, destekliyorum diyorsunuz. Ama aslında burada da herhangi bir yetkiniz yok. Çünkü her birimiz zaten enerjisini kendi üreten insanlarız. Dolayısıyla bir yerden, bir kişiden enerji almıyoruz. Zaten alamayız da. Ama iyi niyetler söylemek, dilemek, e, bu çok güzel ve keyifli ama sizin onların gerçekliğiniz üzerinde herhangi bir etkinizin olmadığından bahsediyorum. Nasıl ki biz kendi yaratımlarımıza bir başkasının karışmasını istemiyoruz, onlar da kendi yaratımlarına bir başkasının dahil olmasını istemiyor. Ama şu şekilde olabilir. Deneyimlediğiniz şeylere cevap olarak şunu söylüyorum.
Diyelim ki bir sınava gireceksiniz ve anneniz size iyi dileklerde bulunuyor. Hatta okunmuş pirinç veriyor vesaire. Bak, bu tarz şeyler oluyor sınav zamanlarında. Ve siz o pirinci falan yiyip böyle sınava giriyorsunuz ve o sınavı veriyorsunuz. İşte anneniz de siz de işte gurur duyuyorsunuz değil mi bu olaydan? Ve hatta anlatırken annem o gün bana çok dua etmişti ya da başka şekillerde desteklediğini söylüyorsunuz. Ama bunun nedeni şu, siz annenizin gerçekliğini kendiniz odağınız haline getirdiniz. O yüzden sizin üzerinizde etkisi olduğunu düşünüyor ve inanıyorsunuz. Ve sonuçlar da bu yönde geliyor. Nasıl ki sınava giren, sınavı veren sizsiniz ve bu sizin kendi kişisel başarınız. Annenizin bu konuda dua etse bile, iyi dilekler söylese bile temennisi sadece onunla sınırlı kalabilir. Şimdi bu söylediğim şeyi lütfen genişletmenizi istiyorum. Yani siz kendi enerjinizin sorumluluğunu alırsanız, bu şu demek, ben kötü hissediyorsam sorumlusu benim, iyi hissediyorsam sorumlusu benim. O halde bunu dönüştürecek, değiştirecek olan da benim. Ne annem, ne babam, ne sevgilim, ne arkadaşım değil. İşte bu noktada enerjinizi yönetebilmek eşittir birey olmaktan geçiyor. Kendinize yetebilen bir insan haline dönüşmek. Bu yardım istemeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Zaten kendine yetebilen insan aynı zamanda ne zaman, kimden, hangi koşullarda yardım isteyeceğini bilir ve bunu rahatlıkla talep edebilir. O halde neymiş? Enerjimin sorumluluğunu alacağım. Onun suçu, bunun suçu, işte ülkenin ekonomik durumu, arkadaşımdan dolayı, eşimden dolayı demek yerine dur ben bir bakayım, biraz kendimle ilgileneyim. Acaba beni zorlayan durumlar ve olaylar neler? Bunlara nasıl farklı perspektiften bakabilirim? Nasıl hayatımda bazı alışkanlıkları bırakabilirim? Bu yöntemleri bir araştırayım diyerek başlayın. Anlaştık mı? Şimdi ikinci soruya gelelim. Enerji yönetimi, karar verme sürecimizi ve odaklanma yeteneğimizi nasıl etkiler? Şimdi her şey enerjiden ibaretse titreşim, rezonans, buna ne diyorsanız deyin ama sonuç olarak eylemlerimizi doğrudan etkiliyor. Ben hangi frekans aralığında yayın yapıyorsam onun karşılığı olan duyguları ve düşünceleri üretirim. Eğer düşük bir frekanstan kendimi kötü hissediyorken daha da kötü hissedeceğim düşüncelerin gelme sebebi de bu yüzdendir.
Ben danışanlarıma, workshop katılımcılarıma her zaman şunu söylüyorum. Eğer bir probleminiz varsa ve problemi yaşarken o problemi çözemeyeceklerini, problemin dışına çıkarak belki yirmi dört saat, maksimum kırk sekiz saat sonra tekrar konuya daha iyi bir enerjiden baktıklarında çözebileceklerini söylüyorum. Çünkü siz kendinizi kötü hissederken zaten probleminizi çözemezsiniz. Bu yüzden yaşadığınız durumları anlamlandırırken enerjinizin nerede olduğuna bakın ve kendinizi kötü hissediyorken kafa sesinizi takip etmeyi acil olarak bırakın. Evet, şimdi gelelim üçüncü soruya. Enerji kaçakları nelerdir ve bunları nasıl önleyebiliriz? Enerji kaçakları dediğimizde aslında burada size iyi gelmeyen her şey kapsıyor. İnsanlar, durumlar, olaylar, her neyse bunları bir listeleyin. Bunu listelemek de çok kolay. Diyelim ki bir arkadaşınız var. Onunla görüşmeden önce kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Onunla görüştükten sonra nasıl hissediyorsunuz? Eğer daha güçlü, daha mutlu, daha iyi hissediyorsanız o kişi sizin hayatınızda size iyi gelen insanlardan biri diyebiliriz. Şimdi dürüstçe bir liste yaptığımızda hayatınızdaki toksik ilişkiler, insanlar, durumlar, işiniz, para durumunuz her neyse bununla yüzleşip o süreç içerisinde ya onları iyileştirmeyi seçeceğiz, yani çözümlemek, üstesinden gelmek, başa çıkma kapasitemizi genişleteceğiz ya da bazı şeyleri geride bırakıp ilerleyeceğiz. Ama unutmayın, yani geride de bırakamıyorum deyip orada kalırsanız sürekli yerinizde sayarsınız ve bazen de hatta geriye bile gidebilirsiniz. Böyle durumlarda, bırakamadığınız durumlarda sınır koymak çok önemli. Ve arkasından da acaba ben bu konuyla ilgili bakış açımı bana daha iyi gelebilecek bir şekilde nasıl değiştirebilirim diye. Ve bunun üzerinde zihinsel pratikler yapın. Şimdi benim bütün podcastlerimde olduğu gibi bu podcastimde de aslında size anlatmak istediğim şey şu. Mental düşünme modellerini öğrenmeniz şart. Eğer düşünme modellerini kendimize üretemezsek bunların hiçbirinin üstesinden de gelemeyiz. Yani yaşadığımız her şey bizden daha güçlüymüş gibi görünür ve biz orada kendimizi güçsüz hissederiz ve güçsüz hissederken hayatınızdaki herhangi bir durumun üstesinden gelemezsiniz. Düşünmek aynı şeyi aynı koşullarda defalarca düşünmek değildir. Düşünmek aynı konuyu farklı perspektiflerden incelemek, tekrar tekrar yeni farklı bakış açıları oluşturmakla ilişkili bir şeydir.
Peki, yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Ayrıca podcastlerimizi kaçırmamak ve topluluğumuzun bir parçası olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Eğer bu bölüm senin için faydalı olduysa frekanslar yaratımlarınızı nasıl etkiliyor podcast'imizde mutlaka dinlemelisiniz. Görüşmek üzere.